Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü konumuz ritmik saymalar. Daha önceki derslerimizde ikişer, üçer, dörder ve beşer ritmik saymalar yapmıştık. Bu dersimizde altışar ritmik sayma yaparak başlıyoruz. Önce bir açıklama var. Açıklamayı okuyalım. Uğur böceklerinin 6 bacağı vardır. İleriye doğru altışar ritmik sayarak uğur böceklerinin ayak sayılarını bulalım. Evet arkadaşlar, kalemimizi alalım. Uğur böceğinin kaç ayağı var? İsterseniz hep birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane ayağı var. Peki altışar ritmik sayma yaparken hep üzerine 6 ekliyorum. Sayalım 6'nın üzerine 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet, buraya 12 yazıyorum. Altışar ritmik sayma yapıyoruz arkadaşlar ama bunu her defasında sayarak yapmıyoruz. Artık bunları zihinden yapmalıyız. 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48, 54, 60, 66, 72, 78, 84, 90 ve son olarak 6 eklersek 96. Bakın altışar ritmik saymaları bu şekilde devam ettiriyoruz. Birinci etkinliğimizle başlıyoruz. Aşağıda verilen yüzlük tabloda 6 ve 6'nın katlarını boyayınız. Arkadaşlar aşağıda yüzlük tablomuz var. Burada 6'nın katlarını boyayarak ilerliyoruz. Az önceki sayfada 6'şar ritmik sayma yapmıştık. Şimdi boyamasını yapalım. 6 ile başladık. 6'nın üzerine kaç ekliyorum? Bakın 6 parmağımı açtım burada. 6'nın üzerine 6 ekliyorum. 6'dan sonra sayıyorum. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Nereyi boyuyoruz? 12'yi boyuyoruz. 12'ye 6 ekleyelim. 12'den sonra 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18'i boyuyoruz. Ama her defasında böyle parmakları saymıyoruz. Artık bunları zihinden yapmalıyız. 18'e 6 ekledim. 24. 24'e 6 ekledik. 30.
6 daha ekledim. 36. 36'ya bir 6 daha ekliyorum. 42. 6 ekledik. 48. 6 ekledim. 54. 6 daha ekledim. 60. 6 ekledim. 66. 66'ya 6 ekledik. 72. 6 ekledim. 78. 6 ekledik. 84. 6 ekledim. 90. Bir 6 daha ekliyorum. 96. Bakın boyamamız bu şekilde. Yedişer ritmik saymaya geçiyoruz arkadaşlar. Başlığımızı belirginleştirelim. Yedişer ritmik sayma yapıyoruz. Önce açıklamaya bakalım. Aşağıda verilen demetlerde 7 çiçek vardır. İleriye doğru yedişer ritmik sayarak çiçek sayılarını bulalım. Evet arkadaşlar, demetlerde kaç tane çiçek varmış? 7 çiçeğimiz varmış. Emin olalım, sayalım çiçeklerimizi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, 7 tane çiçeğim var. Kaç ekliyorum üzerine? 7 ekliyorum. Çünkü 7'şer ritmik sayma yapıyorum. Üzerine 7 ekleyelim. Evet, 7'den sonra sayalım. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Burada 14 oldu. Peki 14'e 7 eklersek kaç olur? 14'ten sonra sayıyorum. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Ama bunu her defasında saymıyoruz. Artık bunları zihinden yapıyoruz. 21'e 7 eklersek 28 olur. 28'e 7 ekledim 35. 7 ekledim 42. 7 ekledik 49. 49'a 7 ekledim 56. 7 ekledik 63. 7 ekledim 70. 70'e 7 ekliyorum 77. 7 daha ekledim 84. 7 ekledim 91 ve son olarak yine 7 ekliyorum 98. İkinci etkinliğe bakalım. Aşağıda verilen yüzlük tabloda 7 ve 7'nin katlarını boyayınız. En güzel kısma geldik yine arkadaşlar, boyama kısmına. Şimdi 7'nin katlarını boyayarak ilerliyoruz. Hazırsanız boyamaya başlıyorum. 7 ile başladım. 7'yi boyadım. Kaç ekliyorum üzerine? 7 ekliyorum. Bakın burada 7 parmağım var. 7'nin üzerine sayalım. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Nereyi boyuyoruz? 14'ü boyuyoruz.
14'e 7 ekliyorum. 14'ten sonra sayıyorum. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21'i boyuyorum. Ama bunu her defasında sayarak yapmıyoruz. Yine devamını zihinden yapıyoruz. 21'e 7 ekledik. 28. 7 ekledik. 35. 7 ekledik. 42. 7 daha ekliyorum. 49. 49'a 7 ekledim. 56. 7 ekliyorum. 63. 63'e 7 ekledim. 70. 7 daha ekliyorum. 77. 7 daha ekledim. 84. 84'e 7 ekledim. 91 ve 7 daha ekliyorum. 98. Geldik 8'er ritmik saymaya. Başlığımızı yine belirginleştirelim. 8'er ritmik sayma yapıyoruz arkadaşlar. Ahtapotların 8 kolu vardır. İleriye doğru 8'er ritmik sayarak ahtapotların kollarının sayılarını bulalım. Evet, ahtapotların kaç kolu varmış? 8 kolu. İsterseniz sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 kolu var. Peki kaçar ritmik sayıyoruz biz? 8'er ritmik sayma yapıyorum. 8'in üzerine 8 ekleyelim. 8'den sonra sayıyorum. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Evet, ritmik saymamız bu şekilde ilerliyor. 16'ya 8 ekliyorum. Artık saymaya gerek yok arkadaşlar. Bunları zihinden yapıyorum. 16'ya 8 eklersek 24. 24'e 8 ekledim. 32. 32'ye 8 ekledik. 40. 8 ekledim. 48. 48'e 8 eklersek 56. 8 daha ekledim. 64. 64'e 8 ekledim. 72. 8 eklersek 80. 80'e 8 ekliyorum. 88. Ve bir 8 daha ekliyorum. 96. Üçüncü etkinlikteyiz. Aşağıda verilen yüzlük tabloda 8 ve 8'in katlarını boyayınız. Arkadaşlar yüzlük tablomuzda 8'in katlarını boyayarak ilerliyoruz.
8 ile başlıyorum. 8'i boyadım. Kaç ekliyorum üzerine? Bakın burada 8 parmağım var. 8 ekliyorum. Çünkü ben 8'er ritmik sayma yapıyorum. 8'in üzerine 8 ekleyelim. 8'den sonra saymaya başlıyorum. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Nereyi boyuyoruz? 16'yı boyuyoruz. 16'ya 8 ekliyorum. 16'dan sonra tekrar saymaya başlıyorum. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Nereyi boyuyorum? 24'ü boyuyorum. Artık parmaklarla saymak yerine zihinden sayma yapıyorum. 24'e 8 eklersek 32. 32'ye 8 eklersek 40. 40'a 8 ekledim 48. 48'e 8 eklersek 56. 56'ya 8 ekledim 64. 8 ekledim 72. 72'ye de 8 eklersem 80. 80'e 8 eklersek 88. 8 daha ekledim 96. Sırada 9'ar ritmik saymamız var arkadaşlar. Başlığı yine çizelim. 9'ar ritmik sayma yapıyoruz. Aşağıdaki doğum günü pastalarının üzerinde 9 tane mum vardır. İleriye doğru 9'ar ritmik sayarak mum sayılarını bulalım. Evet, kalemimi alıyorum. Pastamızda kaç tane mum var? Sayalım isterseniz hep birlikte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane mum var. Evet, biz 9'ar ritmik sayma yapıyoruz. 9'un üzerine 9 ekleyelim. İsterseniz ekleyelim burada. 9'dan sonra sayıyorum. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Evet, ilerliyoruz arkadaşlar ama zihinden ilerliyoruz. Artık mumları tek tek saymıyoruz. 18'e 9 eklersek 27. 27'ye 9 ekledim 36. 9 ekledim 45. 45'e 9 ekledim 54. 9 eklersek 63. 9 daha ekledim 72. 9 eklersek 81. 9 ekledim 90. 90'a da 9 eklersek 99'dur.
Geldik dördüncü etkinliğimize. Aşağıda verilen yüzlük tabloda 9 ve 9'un katlarını boyayınız. Evet arkadaşlar, yine yüzlük tablomuz var. 9'un katlarını boyayarak ilerliyoruz. 9'la başladık. Evet, burada sol tarafımızda 9 parmağımız da açık duruyor. 9'un üzerine 9 ekleyelim. 9'dan sonra sayıyorum. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Nereyi boyuyoruz? 18'i boyuyoruz. 18'e 9 ekleyelim. 18'den sonra sayıyorum. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. 27'yi boyuyoruz. Artık devamını zihinden yapıyorum. 27'nin üzerine 9 eklersek 36. 36'ya 9 eklersek 45. 45'e 9 ekliyorum 54. 54'e 9 ekledim 63. 9 daha ekliyorum 72. 9 ekledim 81. 81'e 9 eklersem 90. 90'ın üzerine 9 eklersek 99'dur. Beşinci etkinliğe geçiyoruz. Aşağıda verilen sayılardan başlayarak ileriye 6'şer ve 7'şer ritmik sayma yapınız. Arkadaşlar, verilen sayıdan başlıyorum. Sayımız 36. 36'ya bakın sol tarafta 6 parmağımız var ama parmakları saymıyorum. Zihinden sayma yapıyorum. 36'ya 6 eklersek 42. 6 ekledim 48. 48'e 6 ekledik 54. 54'e 6 eklersek 60. 6 daha ekledik 66. 6 ekledik 72. 6 ekledim 78. 6 ekliyorum 84. 6 daha ekledik 90. 6 geçiyorum. Burada 20'den başlıyoruz. Kaçar ritmik sayma yapıyorum? Bakın sol tarafta 7 parmağım var. 7'şer ritmik sayma yapıyorum. Ama zihinden yapıyorum. 20'ye 7 eklersek 27. 7 daha ekliyorum 34. 7 ekledik 41. 41'e 7 ekledim 48. 7 ekliyorum 55. 7 daha ekliyorum 62. 7 ekledik 69. 7 ekliyorum 76 ve 76'ya 7 eklersek 83 olur.
Geldik 6. etkinliğe. Aşağıda verilen sayılardan başlayarak ileriye 8'er ve 9'ar ritmik sayma yapınız. Arkadaşlar verilen sayıya bakıyorum. Sayımız 21. Kaçar ritmik sayma yapıyorum? Bakın 8 parmağım var. 8'er ritmik sayma yapıyorum. Ama parmakları saymadan 21'e 8 eklersek 29. 29'a 8 eklersek 37. 37'ye 8 eklersek 45. 45'e 8 eklersek 53 ve son olarak 53'e 8 eklersek 61 olur. Alta geçiyorum. 40'tan başlıyoruz ve 9'ar artarak ilerliyoruz. 40'ın üzerine bakın 9 parmağı zihinden sayıyorum ama 40'a 9 eklersek 49. 49'a 9 ekledim 58. 58'e 9 ekledim 67. 9 daha ekliyorum 76 ve son olarak 76'ya 9 ekledim 85 olur. Sıra sizde. Aşağıda verilen ileriye 8'er ritmik saymada noktalı yerlere gelmesi gereken sayıları bulunuz. Arkadaşlar cevaplarınızı videomun altına yorum olarak ekleyebilirsiniz. Hoşça kalın.